Ben şöyle cevaplayayım. Bir kere bu girişimcilerin önemi nedir diyorsanız bence beni hani Endeavor başkanı olarak heyecanlandıran, eminim oradaki bütün gönüllü çalışan herkes için heyecanlandıran Türkiye'nin geleceğini yaratmak. Aslında bu girişimciler Türkiye'nin bugün 10, 20, 50 sene sonra hele global arenada geleceğini yaratan şirketleri kuruyorlar, oluşumları sağlıyorlar. Gerçekten onun parçası olabilmek çok önemli. Endeavor tabii özellikle son yıllardaki, son 5 yıldaki en büyük misyonumuz Türk girişimcileri global arenaya taşımak. Benim jenerasyon diyorum, daha yaşlı jenerasyon olarak düşündüğümde tabii neyi yapamadık desek aslında büyük şirketler yarattık, acayip işler yapıldı, sanayi çok gelişti ama global olamadık. Paramız olmasına rağmen global olamadık. Bence o yüzden bu gençlerin buna şansı var. Yapabileceklerine inanıyoruz ve bunda da en büyük katalizör, destekçi biz olmak istiyoruz. O yüzden Endeavor'ın oynadığı rol çok önemli. Bence buraya zaman, kafa ve para dışında hani emeğini koyan herkesin en büyük hayali de bunun gerçek olması. Yani bir kere tabii Endeavor dünya global olarak bakarsa bu konuda çalışan en köklü kuruluş. 25. yılını kutluyor. Biz de 15. yılını Türkiye kutluyoruz. Türkiye ilk ofislerden biri. Ben biraz Türkiye'deki rakamlardan da bahsedeyim. Çünkü Türkiye'deki rakamlar gerçekten bu iş başladığımızda hani bugünü bile hayal edemiyorduk. Bugüne kadar 74 tane girişimi biz şey yaptık, destekledik. 111 tane girişimci ediyor. Birden fazla girişimci olduğu için. Bugün bunlar 600 milyon dolardan fazla yatırım aldılar. 10 binlerce, belki 100 binlere yakın iş gücü yarattılar. Hani biz buna bir değer koyduğumuzda değerleme 4 milyar dolar ve üzerine çıktı. Biz o zaman başladığımızda tabii bir iki firma olur derken bugün gerçekten çok büyük bir ekosistem ve ben şey hissediyorum şahsen başkan olarak da, hani ben hep diyorum yani gençliğine sahip çıkmayan geleceğine de sahip çıkamaz. O yüzden Endeavor olarak gerçekten bu gençlerin önünü açtığımız için keyifli ve güzel bir iş yaptığımıza inanıyorum. Bu da ne yazık ki hani bir haftada neticesi çıkmıyor, yıllar alıyor. Hani ilk 3. sene sorsanız daha zordu ama şimdi 15. seneye baktığımız zaman bayağı bir yol gelmişiz.
diyorum. Şimdi gelecek 15 senede bence 15 senede bunu gelmişsek artık ben son 15 seneyi hayal bile edemiyorum. İşte biz unicornlar diyoruz. Unicornlar nedir? İşte 1 milyar dolar almış. Bir tane çıksın diye dua ediyorduk. Dün hatta Polonya ofisiyle, onlara da yeni Polonya ofisi kuruldu. İşte yönetim kurulu başkanıyla kısa bir görüşme yaptım. O da işte ya Polonya'da bu arada daha fazla zannediyordum. Bir unicorn'u çıkardık sonunda diyor. Bugün baktığınız zaman benim tahminime göre 10. unicorn'u birkaç sene içinde çıkaracağız. Bunlar hepsi hani 1 milyar dolar baktığınız zaman artık Türkiye'nin en büyük kuruluşlarının değerlerini konuşuyoruz. Bütün bunlar tabii gerçekten tabii bunları biz değil girişimciler yaptı. Biz destek kuruluşuyuz, kâr gütmeyen bir kuruluşuz. Önlerini açıp yürümesini istiyoruz. O yüzden gelecek 15 senede ben yine son 5 yıldaki misyonu tekrarlayacağım. Özellikle Türk girişimlerinin daha global olduğu ve gerçekten orada adımızı hissettirdiğimiz global çatı altında hani bunu tabii şimdi herkes şey diyor, Amerika yaptı tabii yapar, parası var. Yok Almanya şudur ama bakıyorsunuz İsrail tutun, Kore deyin, bir sürü ufak, bize boyutu bizden ufak firmalar bu değişimi yapabildiler. Ve gerçekten hani ben gençliğimde Kore malı en kalitesiz maldı. Şimdi diyelim Samsung markası, şu markası derken bunların hepsi yeni girişimler. Dönüyorsunuz. Gerçekten aa Kore malı çok iyiymiş diyorsunuz. Bir ülkenin aslında bütün algısını değiştirebiliyor bir girişimci, bir girişimci topluluğu. Ben şöyle başlayayım. Bir kere benim ilk girişimleri, kendi girişimlerimi kurduğum, bir bölümü sattığım dönemde biraz daha değişik düşünüyordum. Şimdi daha değişik düşünüyorum. O zamanlar hep şeydi, önce bir kere bulunduğunuz lokal pazarda kendinizi ispat edin, sonra ürünü yurt dışına taşıyın. Ben özellikle son dönemde gördüğüm örnekler, biraz o tecrübem, öğrenimim değişti. Yani ilk günden biraz global düşünmek gerekiyor. Onun iki tane sebebi var. Yani birinci, o yüzden hani tavsiyem ne derseniz global olarak global düşünmeleri gerekiyor. Bir kere Türkiye mevzuat, kanun şey olarak dünyaya çok entegre olmamış bir ülke. O yüzden buradaki mesela bazı fintech gibi sektörler bilmem ne aslında dünyaya ürettiğiniz ürünün dünyaya çok entegre olmamasını ve uzun zaman kaybettirmenizi sağlıyor. Bu da ne demek? Dünya tabii girişimcilikte kimse size ya sizi bekliyoruz hadi bir sahaya çıkın biz de çıkacağız değil. Hemen hızlı fikir çok hızlı adapte oluyor. O yüzden o zamanı kaybedip mesela bir muhasebe programı yazdınız. Türkiye'ye özgü muhasebe kanunlarına göre yazdığınızı kalkıp Amerika'da pazarlamanız çok zor. O yüzden ilk tavsiyem eğer global düşünüyorlarsa ilk günden ürünleri global düşünmeleri. İkinci taraf bence ikinci planda gördüğüm kalan ama bence en önemli, herkes tabii haliyle işte finansal durum, Product'a yüklenirken kültür veya mindset dediğimiz konu bir ikinci konuda kalıyor. Tabii biraz bu şeye benziyor, işte can derdindeyim, cananla mı uğraşayım diye. Ama özellikle yurt dışına açıldığınızda, bunu birçok ülkede yönetmeye kalktığınızda o ilk gün koyduğunuz iş yapış biçimi, kültür, yaklaşım her şeyi değiştiriyor. Ve sonradan da kültür öyle bir şey ki hadi işte olmadı kontağı kapayalım, pataküte değiştirelim diyebileceğiniz bir şey değil. O yüzden hani sizin iş yapış biçiminiz, iş arkadaşlarınız, bulduğunuz founderlar, ortakların hepsinin o mindset'i oluyor ve uygulayabiliyor şekilde olması gerekiyor. Biliyorsunuz yani ilk işe alımı yaptığınızda o kültür oluşmaya başlıyor. Sonrasında bunu değiştirmek çok zor. O yüzden ben o planlamanın ilk günden olması gerektiğini, yoksa işte aman işte biz böyle kültürle başlayalım, bu ülkede başlarız, sonra abi paramız olursa kültürü de değiştiririz gibi genelde işlemiyor ve bir yerde bir stoper durumuna geçiyor iş. O yüzden de iki konu yani diyorum. Bir, ilk günden global düşünmek ve ilk günden kültür, iş yapış biçimini sonra hallederiz değil, ilk günden adreslemek. Endeavor Türkiye için Amerika için olduğundan çok daha kritik. Çünkü Türkiye zaten geçmişinde çok global şirketler, yöneticiler, mesela ne bileyim Muhtar Kent gibi Coca-Cola'nın genel müdür, yönetim kurulu başkanlığı yapmış gibi insan kaynağı yetiştiremedi, imkanı da olmadı. Çünkü ne yazık ki global firmalar çok az. Hani bunun Batılılara baktığın zaman 100 yıldır adam 50 ülkede operasyonu var, şu var. Şimdi o yüzden global arenaya çıktığında çok know-how ve şey eksikliği çok var. İş yapış ve yani nereye soracaklarını dahi bilmiyorlar. O yüzden bence bu yolculukta Endeavor bu global network'ün olması ve içinde bu know-how'ı barındıran bir sürü yabancı insanın ve şeyin olmasından dolayı sonsuz bir kaynak. Çünkü bu şöyle bir şey değil, yani internette iki yazı okudum, hadi bu kitabı okudumla olan değil, her gün bir problemle yaşıyorsunuz. O problemleri çözerken, yani kültür dediğiniz konu bile çok hassas bir konu. Hani bizim kültürümüz var da global bir şirketin kültürü ne olmalı, nasıl çalışmalı? O yüzden çok engin bir hani kaynak, hem de aynı zamanda ben dinamik bir kaynak diyorum. Çünkü insanlar insanlara yardım ediyor. Tek bir yazıyı oku, işte Harvard Business Review oku, acayip bir tane Apple'ı kurarsın işi değil. Şimdi o yüzden birinci şey o. İkinci tabii çok güçlü bir network'ü var. Yani bugün hani girişimcinin zaten en büyük organizasyonu ama o network'te hani tek bir ülkeye kısıtlı değil. Onlarca ülke var. Her gün genişliyor. Yarın mesela regional, işte bölgesel bir şey yapsanız başka bir ofisten hemen yardım alıp müşteri, işte pazara girme, insan kaynakları alabiliyorsunuz. O yüzden bence hani bir araç gereç olarak çok ciddi bir araç. Global olmak isteyenler için bence çok daha kritik bir araç.
Çok basit, iyi ki varız. İyi ki varsınız. Bütün ekosistem olarak girişimciler de var. Bu sayede Türkiye çok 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 daha iyi bir yere gelecek. Ben bunu büyük bir umutla ve inançla söylüyorum. Umut. Daha iyi bir Türkiye için bir umut.